Merhaba arkadaşlar. Call of Duty ile Melih. Melih geliyor kanka.
Ses geliyor mu? Ha tamam. Ben de şeyin fiyatlarına bakıyordum ya, birden şok oldum lan.
Allah, ben de kronometreyi yanlış çalıştırmıştım.
Sky'a bak.
Üşendim, videoyu <laughs> başlattım.
<laughs>
Öh, adam tankla. Oho. Hey yavrum hey adam. Neler yaptı bize orada.
Fiyatlar artmış konsollarda ha. Vallahi yüz lira fiyat art artar mı lan?
Vallahi benim şansım artıyor kanka.
Vallahi ya. Ben alacağım zaman bakıyordum sıfır fiyatlarına, tamam mı? Bir yerden bulmuştum. dört yüz elli küsürdü mü neydi? Yalan olmasın şimdi. dört yüz otuz filandı. Şimdi bakıyorum beş yüz lira, beş yüz yirmi lira.
Adam tankla ateş etti buraya doğru ya.
İnşallah bu mikrofon iyi alıyordur sesi.
Alıyor alıyor, merak etme kanka. Oho ama ya. Oyun iyice var ya.
Yine şey var mı? Yavaş yavaşlama falan var mı? Şeyi sildik.
Yavaşlama değil de oyun gıcıklık yapmaya başladı. Bak şimdi ya arkadaş.
Demek ki oradan vurmayacaksın ya. Emin misin oradan vuracağını?
Abi bir orası görüyor adamı.
Ha. Nereden vuruyor o ya?
Hah, buradan da vurduk.
Patladı mı?
Aynen. Helikopter gelene kadar dayanalım.
Bravo six, this is Falcon one, standing by to provide close air support, over.
Bravo six, this is Griffin two seven. We've just
Hava desteği emrini bekliyormuş. Vay anasını. Komutan mısın sen burada?
Aynen.
Bravo six, the L Z is too hot. We cannot land at the farm. I repeat, we cannot land at the farm. We're picking up SAM sites.
Bunun sonlarına yaklaştık galiba ya.
Vallahi hiç bilmiyorum kanka.
Roger, stand by for airstrike. Bravo six, we're getting a lot of enemy radar signatures. We'll try to land closer to the bottom of the hill to avoid a lock-on, over.
Böyle Skype'tan zor oluyor ya. Don Aynen öyle ya.
Görüntü donuyor mu sende hala?
Donmasa var ya şu an neler anlatırım ben burada.
Sen birinden başla.
Neyi nereye, neyi nereye bağlarım artık düşün yani, beni biliyorsun.
Değil mi? O ne be?
Oo, benim silah almıştım ben.
Be advised, we're gonna come in low from the south across the river. Recommend you haul
Bu da güzel bir şey benziyor. P doksan mı bu?
Aynen.
Burada daha güzel yapmışlar ha. Bir şeye benziyor.
<laughs> Bir yakınıma. <laughs>
<laughs> Harbi bak burada daha güzel değil mi?
Aynen öyle.
F B'de hiç güzel değil ya silahlar. Oyuncak gibi abi. Azıcık gerçekçi olsa keşke. Siniş bölge ulaş.
O ne lan? Vah camış.
Bu çevirileri de çok güzel yapmışlar. Yine de iyi yapmışlar, helal olsun.
We are almost low on fuel.
Aa!
You guys have three minutes.
Ne oldu la? Bomba geldi.
Aynen öyle.
We're gonna get left behind. We've got to get to the landing zone. Bravo six, this is Falcon one, standing by to provide close air support, over.
Şimdi ben de şunun sistem gereksinimlerine bakayım bari. Ben de donuyor madem görüntü. Şu neydi oyunun adı ya?
Ah öldük. Nikita Kreçkuç.
Şu an arkadaşlar nasıl kastığını görebilecek videoda.
Bravo six, be advised, we are almost there, but we're low on fuel. You guys have three minutes before we have to leave without you, over. We're gonna get left behind. We've got to get to the landing zone. Bravo six, this is Falcon one, standing by to provide close air support, over.
Sende de mi kasıyor?
Şu an çok kasıyor bende. Ya olmaz ama öyle şey ya. Of.
Hamza.
Efendim.
Days diye bir oyun var. Days diye mi okunur artık bilmiyorum. O nasıl? Ona baktı mı senin için?
Hayır.
Online'ı da varmış onun.
Bravo six, be advised, we are almost there, but we're low on fuel. You guys have three minutes before we have to leave without you, over.
Böyle hayatta kalmaya falan çalışıyorlar.
We're gonna get left behind. We've got to get to the landing zone.
Oynayalım abi.
Zombili mombili ya ama.
Bravo six, this is Falcon one, standing by to provide close air support, over.
Ama gerçi hayatta kalıyorlar sonuçta, o var. Güzel oyuna benziyor. Bir deneriz olmadı.
Yani elimize mi yapıştı?
Kaç dakika oldu?
Vallahi bir dakika. Bakayım.
Bir dakika mı?
Yaklaşık <laughs> sekiz dakika oldu.
İyi bari şu bölgeye ulaşsan da de rahatlasak.
Tek temennim o şu an.
Çocukları okuldan alacağım ya ondan diyorum. Oha lan. Bazuka harcadı bildiğin herif. Hayvan ya. O bazuka için kaç kişi kola içiyor haberi var mı onun?
Değil mi?
<laughs> Allah'ım ya. O kadar biz biriktirelim parayı.
Aynen ya.
Tövbe.
Ayıp be.
Sanki bütün silah paraları kolayla birikiyormuş gibi. <laughs>
Bravo six, be advised, we are almost there, but we're low on fuel. You guys have three minutes before we have to leave without you.
Onu söyleyenler hep meyve suyu satanlar biliyorsunuz değil mi?
We're gonna get left behind.
<laughs>
We've got to get to the landing zone.
Bravo six, this is Falcon one, standing by to provide close air support, over.
Kola şu var bu var. Hep o meyve suyu satan şirketin sahipleri yapıyor bunları.
<laughs>
Meyve suyu içsinler diye. <laughs>
Meyve de değil, meyve.
Aynen meyve suyu abi. Meyve suyu farklıdır şimdi. Bizim içtiğimiz meyve suyu. Toz yani. Meyvenin tozu bildiğin. Meyve suyu. <laughs>
Adamlar meyveyi almış, suyunu yapmış.
Suyunu yapmışlar abi aynen.
Abi niye bu kadar kasıyor bu oyun bugün ya? O ne lan?
Ne yine?
elli kişi bana doğru ateş ediyor.
Ben de şu an görüntü dondu.
Keep pushing downhill. Let's go, let's go. Come on, let's get down the hill. Bravo six, this is Falcon one, standing by to provide close air support, over. ninety seconds to dust off.
Sanırım yaklaştık. Evet yaklaştık. Bu, bu sefer yaptık sanırım. Evet geldik be. Öh. Yemin ediyorum ter attım ya.
Geldik mi abi?
Aynen.
Süper.
Ah Allah'ım. Çekilin lan kızanlar. Geçen bölüm üstüme helikopter indi biliyor musun Melih?
Harbi mi?
<laughs> Tam gideceğimiz yeri gösteriyordu.
Ha.
<laughs> Oraya gittim.
Tak üstüne.
Üstüme helikopter indi.
E çıktın mı bari? Çıkabildin mi?
<laughs> Yok abi öldüm, bir daha başlattı oyun.
Yuh.
<laughs> Dur bak ne yapacağım.
Niye patlamıyor bunlar ya?
O zili çaldırdın.
Hiç çaktırma çaktırma boş ver.
Ne yapacağım dedim de ben de dedim ne yapacağım.
<laughs>
Neyse istersen burada bir durduralım.
Bir dakika kanka.
İki dakikamız daha var.
Aa, öldüm lan.
Harbi mi? O zaman bir durduralım ya.
Bir dakika kanka, daha on beş dakikada olmadı hem şu.
Ben hacı dolmadı da ben gideceğim çocukları almaya.
Kanka bir dakika dayansana, bir dakika, altmış saniye.
Telefon çalıyor. Dur ben geliyorum.
Okay, we're out of here. Baseplate, this is Griffin two seven. We got him and we're coming home. Out.
Evet, bir bölüm daha daha kurtulduk, kurtulduk, kurtardık paçayı.
Ses geliyor mu?
Geliyor Melih.
Bitirdin mi videoyu?
Bitirelim o zaman. Evet, bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Esen kalın.